Selam dostlar, Mekanik Zeka kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Arduino ile yağmur sensörü yapmayı öğreneceğiz. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen parçalarımızı alalım ve başlayalım. Bunun için ilk başta bir tane Arduino Uno yazılım kartı gerekiyor. Sonra diğer parçalarımıza bakacak olursak bir tane yağmur sensörü gerekiyor. Farklı iki tane çeşidi var açıkçası. Ben bunu kullanıyorum. Böyle bir şey. Bir tane buzzer alacağız. Bizi yağmur geldiğinde uyarsın diye. Şöyle buzzer'ımızı da çıkartalım poşetinden. Başka herhangi bir şeye gerek var mı? İsterseniz breadboard'da da yapabilirsiniz ama çok fazla bir kablolama olmayacağı için breadboard'a ben gerek duymuyorum açıkçası. Şu kutuyu şuraya kaldıralım. Şöyle parçamızı koyalım, buzzer'ımızı. Şuradan sensörümüzü de çıkartalım içinden. Bu sensör zaten böyle geliyor. İçinde bu kablo ile birlikte geliyor. İsterseniz size sensörden bahsedeyim. Sensördeki bir artı bir eksi iki tane uç var. Bu uçları buradaki sensöre bağlıyoruz. Yani sensöre asıl veriyi Arduino'ya gönderecek olan karta bağlıyoruz. Bu sensörün çalışma mantığı şöyle. Artı ile eksi problara su değdiği zaman iletken hale geliyor. Yani ee, kısa devre yapmış gibi bir şey oluyor. Kısa devreyi açıkçası sinyal olarak göndermiş oluyor Arduino'ya. Onun kablolamasını yapalım hemen iki dakikada. Bir böyle takıyoruz. Ya kablolar fark etmiyor açıkçası hangisi hangisi olduğunu. Çünkü her halükarda kısa devre yapacağı için veriyi öyle göndermiş olacak. Şu kablo uçlarını da şöyle takalım. Tamamdır. Şimdi diğer kablolarımızı alalım. Ben daha önceden ayırmıştım buraya kabloları. Şunları artı ile eksisini hemen takalım. Bu en baştaki ucu da V C C ucu. Hemen altında G N D bir tane dijital bir tane de analog çıkış bulunuyor bu kartta. Şöyle V C C'ye sarıyı bağlayalım. G N D'ye de yeşili bağlayalım. Bir tane de sinyal pilimiz olacak. Onu da mor bir kabloyla gönderelim. Analog olarak yapıyoruz bu arada. Dijital değil. Şöyle analog girişi de bir tane. Hemen bunun kablosunu takalım buraya. Şöyle kartın üzerinde görüyor musunuz? Şimdi sarıya beş volt dedik. Şuradan beş voltu bulup hemen üstüne takıyoruz.
Evet, beş volt da bu. Bir tane G N D ucu buraya taktık. Tamam. Bir de sinyal ucu geliyor analog. Onu da analog sıfıra takıyorum. Böyle. Şimdi buzzer'ınkine gelelim. Buzzer'da da iki tane kablo bulunuyor. Bir artı bir eksi. Şöyle artıyı kırmızıya bağlıyorum. Şöyle eksiyi de siyah bağlıyorum. Şimdi siyahın bir ucunu hemen G N D'ye atıyorum. Şimdi kırmızı ucu da, yani artı ucunda e, sinyal alacağımız e, pine takıyorum. Bunu da onuncu pine takıyorum ben genelde. Kartlarda öyle geçiyor. Yani kartlarda öyle yapıyorum. İstediğiniz pine takabilirsiniz bunu arkadaşlar. Ona göre yazılımda ayarlarsınız. Şimdi bir de tabii ki de U S B port lazım. Bunu bilgisayara bağlayıp yazılımını halletmemiz gerekiyor. Kısaca devre bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yağmur sensörü. Bunun üstüne su değdiği zaman bu sensör, e, Arduino'ya gönderecek sinyali. Sinyali eğer eşik değerini geçtiği zaman da buzzer'ımız ötecek. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen yazılım kısmına geçelim. Arkadaşlar şimdi yazılım bölümüne geldik. Şimdi Arduino'yu ben yazdım bölümü, e, vakit kazanmak için. Şimdi buraya bir tane sensör pininin, yani sensör pininin A sıfırda olduğunu gösterdik. Yani girişin analog sıfırda. Bir tane eşik veri yazdık, işte dört yüz belirledik onu da. E, buraya buzzer pininin on milisaniye şey buzzer pinini ona koyduğumuzu söyledik. Yani onuncu çıkışta olduğunu söyledik. Bir de gelen veri olarak int değeri açtık buraya. Şimdi void setup kısmında pin moda e, buzzer'ı çıkış olarak belirledik. İşte çıkış sinyali olarak belirledik. Void loop bölümünde ise gelen veriyi e, analog analog okuması için gelen veriyi buna eşitledik. Şimdi bir tane if değeri açtık burada. Eşik veri ve gelen veri olarak. Şimdi bu eşik değerini geçtiği zaman gelen veri, buraya iki tane bölüm açtık. E, dedik ki bir tanesi high bölümünde, bir tanesi de low bölümünde. Şimdi buraya da on milisaniyelik bir gecikme koyduk. Bunun amacı şöyle, yani buzzer'ı yakmamak için on milisaniyede bir buzzer sinyal verip verip duracak. Bunun amacı bu. Yani o iki tane belirlememizin amacı bu. Else bölümünde de eğer değilse de buzzer pini tamamen susmuş olacak. Low dedik çünkü. Yani kısaca yazılım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen montaj bölümüne geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi montaj bölümündeyiz. Ee, böyle elimde eski işte üç D printer'dan artık çıkan parçalardan şöyle görüyorsunuz yarım yamalak bastığım parçalardan şimdi bunu buna uygun bir kap yapmaya çalışacağız. Şimdi ilk olarak şuraya birazcık çift taraflı bantla şuraya biraz bant çekelim. Bunları yerine sabitlemek gerekiyor. Şöyle ufak ufak koyayım.
Evet arkadaşlar, böyle bir düzenek kurmuş olduk kendi çapımızda. Biraz değişik bir şey oldu ama şimdi bunun çalışırkenki halini göstereceğim sizlere. İlk başta bir kameranın pozisyonunu ayarlayayım. Evet arkadaşlar, kameranın açısını ayarladım. Düzenek bu şekilde. Şöyle göstereyim, hafif daha çevireyim. Burada sensörümüz var. Belli bir açıya kadar da ayarlayabiliyoruz bu şekilde. Şöyle yukarı aşağıya. Bu açıda kalsın şimdilik. Amaç buraya değdiği zaman şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle buzzer sanki böyle arada kesik atıyormuş gibi bir ses çıkartıyor. O yazılımdan kaynaklanıyor. Böyle yağmur suyu sürekli yağdığı zaman ötmeye devam ediyor. Ne zaman ki kesilir, üzerindeki iletkenlere değmez, işte o zaman susuyor buzzer'ımız. Düzenek az çok bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim.